Merhaba arkadaşlar, bugün e, dokuz Ağustos. Bugün sekiz saat kırk dokuz dakika çalışmışım. Aslında fazla çalışamadım. Yani beş saat zaten beş saat beş buçuk saat matematiğe gitti. Şöyle göstereyim yine. Köklü sayılardan beş tane soru çözdüm. Üslü sayılardan da on iki tane soru çözdüm. Köklü sayılara yeni giriş yaptım. Henüz daha pekişmedi. Ona yine ben tekrardan bir son on dakikayı on beş dakikasına bakıp aficionado testlerine geçeceğim zaten Mert Hoca'dan. Üslü sayıların tüm aficionado testlerini bitirip üslü sayılardan gayet iyi bir artış sergiledim. Yani ÖSYM tipi soruları falan çözebildim on iki tane. Rüştü Hoca'nın yirmi yedinci günü bitirdim. İnorganik bileşiklerde biyolojide yirmi tane soruyu kendim çözdüm test olarak. on tane soruyu da soru çözümünden durdurup kendim çözdüm. Şöyle bir biyoloji defterim var arkadaşlar. Buraya not edip aklımda daha kalıcı olmasını sağlıyorum. Şöyle göstereyim. Yazım pek iyi değil ama şöyle geçelim. Şöyle yirmi yedinci gün şurada. Onu göstereyim. Şurası iyiydi. Fakat şuraya geç, geçtiğimde hep iki şık arasında kaldım ve o iki şık arasında kaldığım şeyler hep doğru çıktı ama ben iki şık arasında kaldığımı yanlışını işaretledim ve yanlış yaptım doğal olarak. Burada da soru işareti koymuştum ve cevabı çıktı. Şuradan tekrardan göstereyim. Yani bir değil iki değil, bu sefer üçüncüde yine iki şık arasında kaldım ve cevap yine D çıktı. Ben A'yı işaretledim. D ile A arasında kalmıştım. D çıktı. Burada da e, cevap C çıkmıştı. Soru işareti koydum. Yine iki şık arasında kaldım. İnanamıyorum ya yani. Hep iki şık arasında kaldım. Yanlış yaptım. Neyse, en azından hatalarımızdan ders çıkarmış olduk. Şöyle kitaptan da göstereyim. Üslü sayılardan hangi soruları çözmüşüz? Üslü sayılarda şöyle bir soru vardı. Püslü sayı diye bir soru vardı. Şöyle bir hediye kutusu sorusu vardı. ÖSYM tarzı. Bunları çözdüm. Sonra bir şöyle bir e, küp sorusu vardı. Onu çözdüm. Böyle bir mum sorusu vardı. Bunlar da iyiydi. Kolay sorulardı. Merak ettiğim böyle güzel soruları da yuvarlak içine aldım. Onları haftanın ya büyük ihtimalle hafta sonu izlerim. Şöyle bir tenis topu e, sorusu vardı. Onu çözdüm. Bu da gayet kolay bir soruydu. Şu dördüncü soruyu sonuna kadar geldim fakat ne olduysa çıkamaz oldum o işin içinden. Ona da bir bakacağım, çok merak ettim çünkü çok hoşuma gitti bu soru. Havuz doldurma sorusu vardı. Bunu çözdüm. Şu masa sorusu gayet yani zor bir soruya benziyordu. Kolaya benziyordu ama zor yani, çözemedim. Ona da bakacağım.
Ee, şöyle bir boru sorusu vardı. Boru. Onu çözdüm arkadaşlar. Kolaydı. Böyle denge sorusu vardı. Onu da çözdüm. Sonra da şurada bir orijinal test vardı. Onu çözdüm. Bu zor değildi. Bunu isteseniz siz de yapabilirsiniz. Durdurup bakabilirsiniz. Daha kolay yöntemi de var. Şunu yanlış yaptım. Yine yanlış yaptıklarıma bakacağım haftanın sonunda. Köklü sayıları da geçtim işte. Buradan beş tane falan soru çözdüm dediğim gibi. Onları da tam pekiştirip yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Yani bugünlük yaptığım bunlardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.